Ediyor. Çok kritik bir süreçteyiz. Çok kritik bir eşikteyiz. Dünya rekorunu kırıp kıramadığımızı.
Şu anki rekor 26.658 litre ile Hollanda'ya ait. Bugün 20 Temmuz 2024 Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım bu rekoru 30.292 litre ile kırmıştır. Büyük bir sevinçle, büyük bir sevinçle Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım bu rekorun 30.292 litre ile yeni GUİNNESS rekortmenidir.
Amacımız ne? Amacımız ne? Birinci amacımız kesinlikle Uşak'ı tanıtmak. En büyük muhtem olan Uşak'ı tanıtmaya devam edeceğiz. İkinci amacımız ne? Uşak'ın sembolü olan tarhanayı daha iyi tanıtmak. Artık dünya rekortmeni, dünyanın en büyük kazanında pişen tarhananın sahibi. Bu kazanda 30.292 litre tarhanayı oluşturan, 2200 kusur litre tarhanayı veren Uşak'taki tarhana üreticilerimin hepsinin kesesine bereket, hepsinden Allah razı olsun. Hepsine emeğine sağlık.